Evet, çok değerli misafirler. Öncelikle ben Deniz Karadeniz Kemance Şov, Miraç Çakmakçı, herkese hoş geldin der. Gelin ve damat beye ömür boyu mutluluklar temenni ediyoruz. Karadeniz usulü kuvvetli yeri alkış alalım bakalım. Evet. Damat ve gelin hanım da birazdan gelecek, biraz acele etsinler. Düğünden düğüne gidiyoruz arkadaşlar. Evlenen evlenene, hiç bekar kalmayacak. Çok değerli misafirler. Habibler burada. Malatya Edirne düğünü değil mi? Gelin hanım Malatya mıydı? Evet. Malatya Pütürge olabilir herhalde değil mi? Sevgiler gönderiyoruz. Bu arada evet Salih Demiryağ, Başkomutan Salih Dayı. Komutan nerede amcamız? Evet. Allah uzun hayırlı ömürler versin. Salih Dayı'ya bir alkış alalım bakalım. Çınar amcamıza. Evet. Değerli amcamız Erdinç kardeşimizin düğününde bulunmaktan mutluluk duymaktayım. Olayları biliyorsunuz ama şu anda bir sorun yok. Fazla onu konuşmak istemiyorum. Ben şunu söylüyorum, kilo sorunu olan, borcu, derdi, harcı, sıkıntısı olan horona tedaviye birebir uşaklar. Doktora gitmeye gerek yok. Bedavaya tedavi, oynamayan yan geçsin. Hastalar olduğu yerde oynayabilirler. Değil mi Salih dayı? Evet. Alkışları görelim bakalım uşaklara. Şimdi çok eskiden yaşlarımız bilir, bir fikrayla hemen başlıyoruz. Geçen hafta da Başakşehir'deydik. Gene aynı Venedik Düğün Salonu'nda. Bu hafta da buradayız. Temel'in torunu dedesine dedi ki, dede senin zamanında sen ninemle evlenirken hiç elektrik aldın mı? Dedesi döndü, torunum bizim zamanımızda elektrik yoktu, gaz lambası vardı. Biz gaza geldik dedi. Evet, bir alkış alalım. Sana de o zaman elektrik yoktu değil mi senin gençlik yıllarında? Evet, hemen başlıyoruz. Evet, fazla söz uzatmıyoruz hocam. Hadi bakalım horona başlıyoruz. Evet. Hadi. Hadi bakalım uşaklar. Başında kara kuşu oldu güvercin kuşu, başında kara kuşu oldu güvercin kuşu. Başkanları anlamadıdır Alper'in işi, başkanları anlamadıdır damadın işi. Dalda un aynası, bundan da un yasıdır. Dalda un aynası, bundan da un yasıdır. Malatya güzelleri başımın belasıdır. Edirne güzelleri başımın belasıdır. Helal olsun herkesi Bekliyoruz. Konuşurken dilinde ballama şekerden, konuşurken dilinde ballama şekerden. Haber çekti pevrü sevdali olanlar, damat çekti pevrü sevdali olanlar. Bana o ben hazırdım bana o yası, bana o ben hazırdım bana o yası. Edirne güzelleri başımın belası, Malatya güzel, helal olsun. Herkesi piste bekliyoruz, hadi bakalım. Yanıyor Venedik düğün salonu. Sevduğum mantarının düğmeleri karar. Sana.